Tak, oyuna döndüm. Masa üstüne dön. Başlat. Ekran geldi mi size? Başlat deyince gelir belki. Heh, geldi bu arada, süper. Ha, demin ne yaşandı onu da göstereyim abi. Şöyle bir kaldı aygıt. Siyah ekran normale geç. Siyah ekran normale geç. Müziği çok baskın oyunun. Abi loading ekranı niye bu kadar yavaş? Hadi inanıyorum sana. Çok güzel. Oyunumuz başladı. Ha, şu zamana kadar totalde öldürdüğüm herif şey de yazıyor ha. 224 kişi mi almışım? Total mi o? Kaydı başlattım mı? Emin olamadım ama ben. Başlattım abi. Niye başlatmayayım mı? Şöyle tamam. Altta yüklenme devam ediyor mu? Tamam. 16 dakika diyor. 20 dakika takılırız burada be. Bilemedin 30 dakika. Şöyle abicim sesi bir tık kısacağım. Helal et. Çok yani kafa ütüleme. Sana zahmet, sana zahmet. Devam edelim. Hadi bakalım. Çömeldim. Bir Alman askeri. Vurdum. Dur bakayım. Ölmedi. Patlayıcı madde. Acaba bu oyun kaç lira lan? Bak. Aa, dur. Dayıcım vurma dayıcım. 3600 altınım var. Ben takip etmedim göstergeyi ama birilerini vurdukça artıyor mu? Ne oluyor? Ho, öldüm mü lan? Vallahi vallahi nane yedik. Yedik yedik yedik. Ha, bir daha loading ekranı bekleyeceğiz. Tamam. Merak ettim, Steam'den girip bakıyorum şu anda. Oyun ne kadar? 132. Abi ölünce yarıya düştü yalnız. Dur bakayım ya. Hazır niyetlenmişken serice bir bakalım. Nazishootout. Aa, indirimde oyun şu anda. 1 lira 15 kuruş. 11,5'tan 1 lira 15 kuruşa düşmüş. Eyvallah. Ben de Allah ya abi. Hani kafamı çıkarmadan vuruyor ya da.
Hadi bakayım. Başka yerlerden silah bulabiliyorduk, alabiliyorduk. Onu hatırlıyorum. Hadi lan bayıl. Hemen abi at bir reload. Koş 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 koş. Bu ne dayı? Sten diye bir silah aldım ama mermisi yok. Anladım üstadım. Hop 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 hop, hareket edeyim dur. Açıktan savaşmayalım. Arka yerlerden geçelim. Geç abi tabancaya. Tabancayla indireyim şu herifi. Neredesin? Hoppala. Kafadan. Oo, altın var. Dur adama. Hop hop. Hop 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 hop. Aman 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 aman. Hop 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 hop. Ha, reload atamıyorum. Doğru. Mermiyi nereden buluyoruz? Ölsene dayı. Evet, kill aldıkça bir bir artıyor bu arada. Evet hocam. Peki ben senin mermini nereden tedarik ederim? Söylesene. Hop hop hop. Nereden vuruyor la? Kaç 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 kaç. Aman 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 aman. Dobal kaldık. Bir gecede topal kaldık. Aa bak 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 patlayıcıya bak. Lan patlasana. Ha, İlla havaya zıplayıp da şey yapacağım. O şeyin arasından geçmiyor mermiler maalesef. O kadar gelişmemiş oyun abi. 1 liralık oyun sonuçta hani ne bekliyorsun? Ha, mermim bitti. Burada illaki bir silah vardır. Vardır. Olmak zorunda abi. Ver. Oo bak bunun mermisi bol. Diğer silahlarım da duruyor mu? Bu hareket etmiyor yalnız hocam. Başını çeviremiyoruz silahın. Bu da böyle bir abimiz, eyvallah. Hop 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 hop. Dayıcım. Peki oyunda bir amaç var mı? Görev var mı? Gibi sorular yöneltmek isteyebilirsiniz. Yok abicim. Böyle paso adam vuracağım. Bu oyun kaç lira? 1 lira 15 kuruş hocam. Şu anda indirimde 1 lira 15 kuruş. İndirimsiz hali 11 lira 50 kuruş. Aynen öyle. Doğru. Şu anda 1 lira 15 kuruş ama. Hop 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 hop. Beğendiniz mi hocam? Ne oldu?
Ben 6 liraya falan mı almıştım acaba bunu diye düşünüyorum. Olabilir. Tahminen öyle bir şeydir. Adamın birisi bana ateş ediyor ama nereden ediyor? Keşke görsem. Şş, konuşa konuşa abi. Konuşa konuşa geçireceğiz bu 20 dakika. Adam vurmak <laughs> için iyi hocam. <laughs> Ya 1 lira abi tabi. 1 liraya alabildiğim başka bir hizmet varsa söyle, ben sana ısmarlayacağım. Mermi versene ya dayı. Oh bak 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 bak, tüm paramı harcadım, çok güzel. Oh şöyle en sevdiğim silah be, göz bebeğim. Yalnız bayıl lan. Bir tane daha alabiliyor muyum? Alamıyorum. Su bile 2 lira. Abi 2 Allah. Neyse sizin orada iyiymiş yine. En ucuzunu arasam tarasam burada 5 lira bandında. Hadi bir mucize oldu, 3 liraya buldum diyeyim. Türkiye ortalaması 3 lira diye biliyorum suyun. Bayıl abicim. Dayıcım bayıl. Adam avlayınca altın geliyor mu acaba ya? Ben onu şey yapamadım. Geliyor. Az biraz para cebime koyuyor efendim. Olabilir. Belki belediye falan satıyordur. Eyvallah üstadım. Ya şu herife ben onu vuramıyorum, o beni vuramıyor. Eyvallah, süper. Hadi ortaları gezeyim. Belki burada başka bir silah vardır. Aynen öyle. Thompson koymuşlar. Hangi silahımı feda edeceğim Thompson almak için? Ne kadar fiyatı? 1300 dolar. Abi şunun mermisi bitsin de hadi bak. Gelip Thompson alacağım. Thompson'ı deneyelim bir de. Ama çok da sevdiğim bir silah bu ya. Güzel. Roket atar falan koysaydınız keşke. Daha keyifli olabilirdi. Vurayım bakayım. Belki araba da patlar dedim de. O kadar gelişmemiş. Koş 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 koş. Hadi gidip alayım şu silahı, tamam dur. Yeter.
Ver abisi, ver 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 ver. Oh, bakayım güzel mi? Ver mermi de ver. Süper. 200 mermi. Aim şeyi geldi galiba. Bu cross mudur nedir? Ne alttır ismi yoktu demin diye hatırlıyorum ama. Abi Thompson dediğim bu kadar mermi israf etmez. Tek mermide bayıltır. Hatan var sayın oyun. Hatan var. Tamam, süper. Yalnız dönmüyor şey ya. Aa. Tara tara tara. Oo. İşte Allah'tan yapay zeka da bunun arkasından sıkamıyor. Sorun yaşamıyoruz. Ya sorun yaşasak ne olur? Bir şey olmaz. Alt F4 atar geçersin. Şöyle bir bakınayım. Kimse kalmadı herhalde. Kaç dakikadır bu oyundayım? En azından 20 dakika olsun istiyorum be. 20 dakika bir şeyler saçmalayalım. O kadar para vermişim, yazık abi. Yaradana bunun hesabını nasıl veririm? Yarın bir gün gelip beni sorgulayacak. Sen buna bu kadar para verdin. Verdin. Verdin, verdin. Delisin, delisin. Day day day. Hadi lan. Hoca. Adam damage yemiyor abi. Şükür. Verdin de ne yaptın? Hayrını gördün mü diyecek. Biz de bir oynadık be abicim diyebilmek için biraz zahmet edeceğiz. Bayılsana. Alta batarsam oyun çöker diye korkuyorum. Ne yapacağım? Telefondan. Ya da çöksün lan. Zahmet edip ayarlasaydınız. 12 dakika olmuş. Abicim kamera hakka yürümüş. Evet. Evet, webcam hakka yürümüş. Çok aşağıda kalmışız. Cüceye döndük iyice. Ya yayın başlarında ne güzel şöyle güzel güzel çıkıyoruz da sonradan sihir bozuluyor. Büyü bozuluyor efendim. Dur başka oyun mu baksam yoksa buna mı devam etsek? Ne yapsak, ne etsek? 12 dakika da yani. Az geldi. Hadi devam. Birazcık daha lanet nazilerden vuralım. Evet adamım. Dünyayı kurtaracağız.
Ne bu? Farklı bir silah. Ver bakayım. Nesin sen? Hayret ya, ben oynadıkça acaba değişiyor mu silahlar diyeceğim ama belki ben kaçırmışımdır. Yok abi, değişeceğini sanmam. 1 liralık oyundan şahsen öyle bir beklentim yok benim. Sizi bilmem ama benim yok efendim. Dayı bayıl lan. Bayıl. Abicim sana biraz mermi alacağım, dur ya. Aa lan, niye yere attın silahı geri zekalı? Yok yok yok, yere atmadı galiba. Dur, korktum bir an, pardon. Yere atar gibi yaptı ya, ne bileyim abi. İyileşene kadar şöyle sakin sakin eğilelim. Hadi artık kendine gel. Hocam turret turret birisi tarıyor. Şöyle patara kütere artık sprey atmaya başlayacağım. Elimizdeki tüm mermiler bitsin maksat. Koş hocam. Hadi dayı. Peki meşhur soruyu soruyorum. Thompson'ı kim buldu? Bu silahı hangi millet icat etmiştir? Keleşi Ruslar etti, onu biliyorum. Thompson'ın mucidi kimdir? <coughs> Millettir. Thompson buydu bu arada, pardon. Amerika. Doğru olabilir. Bir ara altta batıp bakarım ama galiba doğru bildiniz sayın hocam. Maşallah, nasıl ezberinizde bulunuyor bu soru? Abi, abi vurma. Kaç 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 kaç.
Oo bak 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 nasıl güzel boşaltıyorum mermileri. Dur bakayım şöyle bir güzel sprey atalım. Kaldı mı kimse? Hadi mermiler bitti bitiyor. Sabredin hocam. Bugün de böyle kaliteli bir oyunla karşınızdaydık derken adam beni bayılttı. Eyvallah abi. Lan lan desktop diyecektim. Kaydı durdur. Kaydı.